Bağışıklık sisteminin gebe kalmadaki rolü nedir?
Gebeliğin oluşması bağışıklık sistemiyle ilgili bir şey. Yani aslında size ait olmayan bir şeyi, yani tümü size ait olmayan bir şeyi sizin vücudunuz kabul ediyor ki biliyorsunuz vücudunuz öyle bir şeye programlanmıyor. Toz geliyor, hapşuruyorsunuz. En ufak bir şeyde, hatta alerjik bir bir şey oluyor, kızarıyorsunuz. Çocuk da siz değilsiniz. Yani bunun en basit örneği şöyle anlatmak lazım. Kemik iliği nakline ihtiyacınız var. İşte bakıyorlar kemik iliğine, ne anneninki uyuyor ne babanınki uyuyor. Yani sizin olmadığını, size ait olmadığını gösteren en önemli şeylerden, bulgulardan biri bu. Görebildiğiniz yaşı. Bunun kabul edilebilmesi bağışıklık sistemiyle yürüyor. Ama doğa onu ona göre ayarlamış yani. Çok nadir olan yani kişilerde bu sistemde bozukluklar olabiliyor. Yani bu kabul etmede sıkıntılar yaşanabiliyor. Bunlar çok detaylı ve şeyli, bir takım testlerle tespit edilebiliyor. Veya şöyle diyebiliriz, sonradan oluşabiliyor. Nasıl ki mesela bir bağışıklık sistemiyle ilgili bozukluk söyleyeyim size. Mesela Hashimoto tiroiditi, guatr dediğimiz şey. Bu da mesela insanın kendi guatrını yabancı kabul edip ona karşı antikor üretiyor. Ona zarar vermeye başlıyor. Bir genel bağışıklık dediğimiz sistem var. Bir de hücresel bağışıklık dediğimiz sistem var. Bunların hangisi neye sebep olduğunu bilmek lazım. Enfeksiyonlar bile sizin bağışıklık sisteminizi tetikleyebilir. Çünkü o klamidya diye bahsettiğim enfeksiyon bile sizin çocuğu kabul etmeme bağışıklık sisteminizi tetikleyebilir. İleri derecede tetik edilmesi lazım. Çok karmaşıktır. Bugün hapşırdığınızda yarın hapşırmayabilirsiniz. Bugün kabul etmediğinizi kabul edebilir hale gelebilirsiniz. Ya da hiç kabul edemez hale de gelebilir. Yani çok aşırı tepkiler de gösterebilir. Ama bu ayrı bir uzmanlık gerektiriyor, ilgi gerektiriyor. Bunun varlığının tespit edilmesi gerekiyor. İyi bir embriyonun tutmaması büyük ihtimalle bu sistemin bozuklukları ile ilgili bir takım şeylerden kaynaklanmakta. Tabii ki altyapısı olarak bir takım testlerden geçmeden bunların beslenmesi dediğim, yani bu sistemin beslenmesi neyi etkileyebiliyor? İşte bebeğin en önemli besin kaynağı damarlar bildiğiniz gibi. Yani yeme içme anlamında değil. Sizin gözünüz de damarla besleniyor, mideniz de damarla besleniyor. Her şey damarla besleniyor. O damarların yeni damarlar gelişiyor. O damarların gelişmesini engellemek adına o damarların içinde küçük küçük pıhtılar olup gelişmesini engelleme, mesela büyüyor büyüyor, 8 haftalık oluyor, pat kalbi duruyor ya da ilerlemiyor, büyümüyor. Gebeliğin sonuna doğru mesela gelişim gerilikleri görülebiliyor. Hani küçük bebek doğuyor. Her şey sağlıklı fakat plazenta küçük, çocuk küçük. O daha hafif formu, daha ağır formu ilk 3 ayda kaybedilen gebelikler. Bunların hepsinin tetkikinin yapılıp annenin ona göre hazırlanması lazım. En önemli şeylerden biri hiçbir gebelik kaybı Bir üç taneyi beklemek adına kişileri üzecek noktaya getirmemeli. Yani 3 kere düşük yaparım ben ondan sonra. Ama insanlar o 3 kere düşüğü yaparken rahmini kaybedebilirler. Tekrar gebe kalamayacak bir başka sorun da eklenebilir bu şeyin üstüne. Bence ilk gebelikten, ilk düşükten itibaren hastalara detaylı bir şekilde incelenmeli.